Gördü de sen bak hala.
Bir şey olmaz. Ya yok. Şu anda Salıbaba Taziye Evi'ndeyiz. Salıbaba Mahallesi, Çatalçeşme Mahallesi'nin öğrencileri fakir olduğu için iş adamlarımız İzmir'den, hele ki Torbalı Belediye, Belediyesi bize yaptığı katkılardan dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Burada en azından altı yüz yedi yüz tane öğrencimizi sevindireceğiz. Okul müdürlerimizi çağırdık. Kendileri yerinde incelediler. Öğrencilerimizin numaralarına göre, öğrencilerin boylarına göre, öğrencilerin giyimlerine göre onlara en azından altı yüz yedi yüz tane gelecekteki neslimizi sevindirmeye çalışacağız. Onların da bir ailelerini bir yükten veya ondan sonra şeyden kurtaracağız. Allah hayır sahiplerine zaval vermesin, Allah çok çocuklarını işlerini rast götürsün, Allah bol, bol kazançlar sağlasın. Bu hayır sahipleri bizim sesimizi elbette ki duyuyorlar, yardımlarını, devamlarını da bekliyoruz. Aynı zamanda yardımları yerini buluyor. Öğrencilerimiz seviniyor, halkımız seviniyor. Allah razı olsun bu pandemi döneminde, bu virüs döneminde, bu hastalık döneminde okullarımız kapalıydı. Dağıtamadık. Okul müdürleriyle birebir görüştük. Şu anda okullar yavaş yavaş açılıyor. Öğrencilerin aileleri git gittikçe güven kazanıyor. Çocuklarını okula gönderiyorlar. O, o okula gönderdikleri için git gittikçe her sınıf yirmişer kişiyi buluyor. Dedik biz de bu esnada havalarda ondan sonra mevsim değişikliklerinden dolayı onlara montudur, botudur, aşortmanlarıdır, giyimleridir. Ne kadar ki yardımcı elimizden geldiği kadar ne kadar ki yardımcı olabildik, onları sevindirdik. Allah Peygamber hayır sahiplerinden İzmir Torbalı Belediyesi'nden de razı olsun.